Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece açılımımızın konusu güncel enerjilerde aklınızdaki kişinin sırları. Mesela sizden sakladıkları. Bunu öğrenmek ister misiniz? Öğrenmek istiyorsanız eğer tamamen doğru yerdesiniz. Şimdi bu gece için iki destemiz var. İlk destede Kalsit ve burada Manga Tarot. İkinci destede de böyle bir Ametist ve Beautiful Creatures Tarot destesi arasında odaklanıp seçebilirsiniz. Bakalım güncel enerjilerde aklınızdaki kişinin sırları ne? Tuhaf şeyler çıkarsa, kızarsanız, bakın şimdiden söylüyorum. <laughs> Alıp kabul etmek zorunda değilsiniz. Veya işte gerçekten kötü yorum yazılınca biraz bir tuhaf oluyor. Yani dinlemek istemeyen, kaldıramayacağını düşünen baştan dinlemesin <laughs> bence. Ben hemen Kalsit'i seçenlerle başlıyorum bakalım. Kılıç ası ters. Oo. Şeytan. Au. Başrahip. Oo. Değnek ikilisi ters. Bu kişi diyor ki benim senin bilmediğin karanlık yönlerim var. Yani bu kişi aslında Kalsit'i seçtiyseniz bu kişi iki farklı kişi diyebilirim. Bir bu insanın dışarı ve size yansıttığı yüzü var. O bir aziz gibi, başrahip gibi. Yani çok hatta dindar görünüyor olabilir. Çok inançlı, çok iyi huylu. Hatta bu kişinin gerçekten çok saygı değer bir mesleği olabilir. Yani böyle işte doktorluk, ondan sonra öğretmenlik, gerçekten eğitim sektörüyle alakalı bir meslek. Ve böyle hani çok şey görünüyor. Yani iyi huylu, şefkatli, anlayışlı ve sanki hani dürüst, çok fazla dürüst ve düzgün bir insan gibi görünüyor. Şimdi burada yoğun bir boğa ve oğlak enerjisi var. Az miktarda ateş ve hava grupları da çıkmış. Şimdi bu insan etrafı öyle bir yansıtıyor ki kendini. Hani aziz kartı nedir biliyorsunuz? Aziz çok üstün bir insandır. Yani ilahi olana en yakındır aziz görülen kişi. Ve aziz veya azize kişisi gerçekten ilahi olana en yakındır. Bu kişi kendini öyle bir yansıtıyor ki çok saygıdeğer, çok sevilen, saygı ve takdir gören bir insan çevresinde ve doğruluk, dürüstlük timsali. Yani doğru yaşam, onurlu yaşam denildiği zaman akla bu kişi geliyor.
Ama bu kişi diyor ki senin benim özel hayatımla ilgili bilmediğin pek çok şey var. Yani ben özelde çok farklı bir insanım. Şeytan kartı attı. Bu özel dediğimiz bu insanla birebir ilişkiniz varsa, yani partneriyseniz bu sefer bilinçaltından söz ediyor. Çünkü bu insanın bastırılmış çok fazla dürtüsel, farklı istekleri, fantezileri, hatta belki farklı farklı cinsel tercihleri bile olabilir bilmediğiniz. Ve burada diyor ki gerçekten şeytan kartı aslında temelde çok dürüst olmadığını ve bazı bağımlılıklarının da olabileceğini, yani size itiraf etse ben işte aslında çok dindar görünüyorum ama alkol kullanıyorum, bazı maddelere bağımlılıklarım var ya da hani bazı kötü alışkanlıklarım var ya da bazı cinsel bağımlılıklarım var vesaire diyebilir. Şimdi burada bu insanın hani görünürün arkasında bir de şöyle bir yüzü var. Gerçekten şiddete meyili var. Ve hani böyle geçmiş ilişkilerinde, ailevi konularda yakın olduğu insanlara el kaldırmışlığı ya da şiddet, psikolojik veya fiziksel uygulamışlığı olabilir. Çok dürüst bir insan değil. Özellikle de zorlandığı zaman, bir şeylerde zorluk çıkarıldığı zaman çok kötü negatif tepkiler verebilecek bir insan. Ve burada baktığımız zaman özellikle de mesela bu kişinin bir birlikteliği, evliliği varsa hani aldatma potansiyeli çok yüksek bir insan. Evliliğini sürüyor gibi gösterip, iyi gibi gösterip işte sizi de bir ilişki olarak bir kenarda tutmayı tercih edebilecek, hatta size de vaatlerde bulunabilecek bir insan ve siz bu insana güvenirsiniz de. Çünkü gerçekten bir aziz gibi görünüyor ya da azize gibi görünüyor. Şimdi burada bu kişinin aslında kendi hayatında bu davranışlarının tehlikeli olduğunu bilmediğini, hatta kendisini çok da dediğim gibi onurlu, gururlu, çevreye de çok saygıdeğer tanıttığını, şimdi bunları sır olarak sakladığını, yani bu bireyin içerisindeki kendi sır dışa yansıtıyor mu, dışa aktarıyor mu, ne kadarını aktarır bilinmez. Belki topluma zarar vermiyor, kendi içinde yaşıyor bazı şeyleri ama burada dediğim gibi gücünü yanlış kullanan aslında, özellikle de şiddet ve kaygı temaları içeren bir çocuklukta büyümüş, bir ev ortamında, aile ortamında büyümüş, bazı bağımlılıkları olabilecek, özellikle de özel yaşantısında, cinsel yaşantısında çok farklı istekleri olabilen, Ve genelde de aslında şöyle görünüyor. Hani böyle şey tipler olur ya, çok kurallara uyan, her şeyi düzgün yapan, ideal kul, hani Allah'ı için ideal kul, toplumu için ideal birey, <laughs> çevresi için gerçekten akıl veren, danışmanlık veren arkadaş gibi görünüyor. Ama kendi içerisinde çok çekişmeleri olan, hatta gerçekten de bazılarınız için bu insanın hani böyle bir psikolojik bozukluğu da olabilir, depresyon ya da iki uçlu duygu durum bozukluğu, bipolar bozukluk vesaire ya da bağımlılıklara bağlı psikolojik bozuklukları olabilir. O yüzden hani böyle bu kişi için diyor ki kartlar, sizden sakladığı aslında pek çok sır var. Ve aranızdaki dengeleri bozan ya da ilişkide verdiği sözleri tutmamasına sebep olan da bu oluyor. Özellikle bu insan mesela kendi kontrolünü kaybedip başkalarının kontrolü altına girmekten hiç hoşlanmıyor. İş hayatında da özel hayatında da. Size de vaatlerde bulunuyorsa, söz veriyorsa ve tutmuyorsa aslında temelinde bu var. Bu da onun için bir sır. Ve eğer ki bir ilişkiniz zaten olsa veya bir gelecek vaat etse size karşı güç gösterilerinde bulunabilir. Belki bunu bildiği için her şeyi karanlıkta bırakmayı tercih ediyor ikiniz arasında. Ama etrafa karşı gerçekten ideal bir insan. Çok şefkatli, hatta aziz gibi görünüyor. Yani çok dinine bağlı, batıl inançlı, ama bir taraftan da işte çok olgunlaşmış, kendini geliştirmiş, modern gibi görünen bilge bir insan. Ama içine baktığınızda içi öyle değil. Hani dışı seni, içi beni yakar <laughs> misali, içine baktığınızda bu kişinin içinde farklı bir kafa var. Dıştan aziz görünümlü, içten şeytan kafalı bir insanı veriyor. Yani şeytani dürtülerini bastıramayan, çok bastıramayan bir insanı veriyor. Ve en kötü sorunu da hırs bu kişiyi çok ele geçiriyor. Yani bu kişinin sırrı bu hırs, tutkular, bununla birlikte harekete geçiyor. Cinsel arzu, cinsel istek, dürtüsel hareket ediyor. Bence bu insan ilkel benliğiyle hareket ediyor. Ya psikolojide vardır ya id. Bu kişi tamamen hani daha hani o ego seviyesine gelmemiş, id seviyesinde kalmış, ilkel benliğiyle hareket etmeye çalışıyor. Ve bu da onda aslında çok sorunlara sebep oluyor. Hem maddi hem manevi.
Başkalarına çok bağımlılık çalıştırıyor mesela. Ben bağımlı değilim, kendi başıma hareket ederim diyor ama başkalarına da, insanlara çok bağımlılık çalıştırıyor. Ve bu kişiyle ilgili şöyle bir durum var. Sizden sır olarak sakladığı bir şey var. Kendiyle ilgili ya açılım almış ya da bir kehanet biliyor. Yani başına bir şeyler gelecek ya da işte şu tarihte onun için şunlar şunlar olacak. O bunu biliyor kendiyle ilgili. Sizi özlüyor ve arzuluyor. Bunu da sır olarak saklıyor açıkçası. Ve burada dünya kartı der ki bu kişi kendini geliştirmek istiyor. Vizyonunu geliştirmek istiyor. Kendi hayatını istediği gibi yaşamak istiyor. İşte burada diyor ki bu kişi iki olgu arasında bölünmüş bir insan. Zekası ve vicdanı arasında. Çoğu zaman zekası onu iyi seçeneklere değil hatta olumsuz olanlara yönlendiriyor. Ve bu kişi vicdan çalıştırarak kendini önlemeye çalışıyor çoğu zaman. Yani vicdani değerleri ön plana alabilirse bu kişi çok daha hani iyi bir insan, daha az sırlar saklayan bir insan ya da kendi görüntüsü sosyal durumuyla kendi özel yaşamındaki halini daha birbirine yaklaştırabilir bu kişi. Yani burada bu kişinin sakladığı sırların içerisinde aslında ciddi bir huzur isteği var. Bu kişi kendini bölünmüş gibi hissediyor, kaybolmuş gibi hissediyor. Ve burada biraz narsizm de verdi. İnanılmaz derecede bencil ve kendine düşkün birisi. Ve burada sakladığı şeyler arasında, sır olarak sakladığı şeyler arasında birazcık böyle sanata yatkınlığı olabilir. Resim yapıyor, kendi özel hayatında bir şeyler çiziyor, bir şeyler besteliyor, yazıyor olabilir. Heykel yapıyor olabilir. Hani o bu yönlerini biraz saklı tutuyor olabilir ya da insanlara göstermiyor, sır olarak saklıyor olabilir ya da sanata yeteneği var. Ama sır olarak saklıyor. Ve burada aslında sizin onu sevdiğinizi, çok sevdiğinizi biliyor. Ve bu onun çok hoşuna gidiyor. Onun egosunun yükselmesine sebep oluyor ama bunu size söylemiyor. Bunu fark ettiğini ya da sizin onu bu kadar beğendiğinizi, sevdiğinizi bildiğini bilin istemiyor. Değişik bir tip ve burada diyor ki şimdi bu kişi aslında çok çabuk ikna oluyor tatlı dille ve bu kişi zevkine ve keyfine çok düşkün bir insan. Yani en kötü huyu bu. Mesela kendisi de zaten çok mesela yemeğe düşkün olabilir, hafif toplu, kilolu olabilir bu insan. Normal kilonun biraz üstünde olabilir, fit bir görüntüsü olmayabilir. Ya da hayatında ona zarar vereceğini bilse dahi hani çıkaramadığı şeyler var. Bunlardan zevk aldığı için çıkaramıyor. İşte bunlar bazı bağımlılıklar.
Bu bazıları için yemek, bazıları için cinsellik, bazıları için kötü madde olabilir. Ve bu kişi şey istiyor, ya biri onu ikna etsin, doğru yola soksun. Ama bir taraftan da çok inatçı bir insan ve size daha çok hani böyle size bir beğeni var ama bu beğeni yine tutku anlamında bir beğeni. Bilginiz olsun. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen geçelim 2'ye bakalım. Şimdi Kalsit'i seçenleri aldık kenara. Hoş geldiniz Ametist ve Beautiful Creatures Tarot'u seçenler bakalım. Güneş kartı. Aa, pardon, güç kartıymış o. Güç kartı. Kılıç beşlisi, İmparator ve Kılıç Kralı. Ay, bilmediğiniz bir çevresi var ki. Öf yani. Şimdi bilmediğiniz birkaç bir şey anlatayım. Babası ile ilgili bir sorunu var bu insanın. İmparator kartı, ilk direkt onu anlatayım. Ya küçük yaşlardan beri çok dominant bir baba var. Baba figürü var bu insanın hayatında. Hatta bazıları için belki de kötü örnek olmuş olabilecek. Yani psikolojik şiddet, fiziksel şiddet ya da kötü alışkanlıkları olan ya da gerçekten hani bu tip sorunlar olmasa bile bu insan büyürken babasıyla ilgili problemler çok yaşamış ve bunları sizden bir sır olarak saklıyor. Bir baba sorunu var. Hatta belki şu anda da babası ilişki kurmasına karşı, evlenmesine karşı, belki sizi tanıyorsa size karşı ya da gerçekten burada bir şöyle bir durum var mesela. Baba ile ilgili bir konudan ötürü, yani çocukluğunda yaşadığı bir konudan ötürü belki baba evi terk etti gitti. Belki işte babanın bütün sorumluluklarını kendisi yıllarca üstlenmek zorunda kaldı. Belki sadakatsiz bir baba seyrediyordu. Babasının bir eşi daha vardı, bir partneri daha vardı. Hani bu tip sorunlardan ötürü şu anda mesela bu kişiyle aranızda engeller oluşuyor. Ta geçmişten getirdiği, çocukluğunda bu baba figüründen gördüğü sorunlar, sıkıntılar şu andaki sizin durumunuza yansıyor. Ve bu kişi de sizden bağımsız olma ihtiyacı ya da size hükmetme, sürece hükmetme, her şeyi kendi istediği gibi sürdürme, kendi istediği yapıda sürdürme. Yani ataerkil bir düzen ihtiyacı getiriyor bu insana.
Bir sırrı bu. İkinci sırrı, bu insan aslında çevrede, bu arada Koç, Aslan, Kova, Terazi, İkizler enerjileri var bu insanda. Şimdi bu kişi aslında çevresinde şey gibi görünüyor. Yani o çevrenin en üst düzeyde insanı gibi görünüyor. Hatta bu kişi yüksek bir makama, mevkiye sahip olabilir. Kendi işini yapıyor olabilir. Hukukla ya da devlet işleriyle alakalı bir işi olabilir. Askeriyeyle alakalı bir işi olabilir. Yine tıpla alakalı bir işi olabilir. Ama bu kişinin şöyle bir durumu var. Çevresinde sanki öyle görünüyor ki hani herkes bu kişinin sözünü dinliyor. Ama aslında öyle değil. Bu kişi çevresine çok bağımlı. Ve bu kişi herkesin sözünü dinliyor. Ve maalesef o çok olumsuz da bir çevreye sahip. Yani onu alt etmek isteyen, hatta onu gözden düşürmek isteyen insanlar var onun çevresinde. Negatif insanlar var. Negatif konuşarak onu etkileyen insanlar var. O bunun farkında değil. Çok pohpohlandığını ve sevildiğini düşündüğü için o çevredeki herkesi dinliyor mesela. İkinci sırrı da bu insanın. Üçüncü sırrı şu: güce çok odaklı bir insan. Yani sırf bir insanın sosyal statüsü yüksek diye sizin yerinize onunla evlenmeyi tercih edebilir. Maddi durumu yüksek, sosyal statüsü yüksek, çok güç odaklı, kendi hayatında da çok büyük hırsları olan, insanlara çok şüpheci yaklaşan ve güçten çok etkilenen birisi. Yani bir kadın bir erkekte onu ne etkiler diye soruyorsanız güç etkiler mesela. Bir sırrı da bu. Eğer maddi gücünüz varsa, eğer fiziksel anlamda fitseniz, çok güçlüyseniz, kaslarınız, baklavalarınız vesaire varsa bu kişi çok etkileniyor. Yani hani her iki anlamda da istediğiniz anlamda alın bunu. Maddi de olabilir, görüntüsel de olabilir, fiziksel. Çok etkileniyor. Güç gösterilerinden çok etkileniyor. Güçlü insanlardan çok etkileniyor ve onlara çekiliyor. Onları çok karizmatik buluyor. Ve dördüncü maalesef sırrı da bu kişi bir mantık insanı. Yani bu kişi çok aşka değer veriyor diyemem. Bu kişi çok aşk yaşamaktan hoşlanıyor. Gerçekten hiç duygusal bakmıyor. Tamamen duygusal bakıyor ilişkilere <laughs> diyemem. Hani bu kişi çok ilişkilere şöyle bakıyor. Mesela evlenmeye kalkacak olsa bu kişi benim aileme denk mi? Biz birbirimize uyar mıyız? Annemle ya da babamla yaşadığım sıkıntıları ya da annemin babamla, babamın annemle yaşadığı sıkıntıları birlikte yaşar mıyız? Hani bu kişi o kadar mantık çalıştırıyor ki Ya kalkıp da birisine aşık olup evlenme ihtimali neredeyse sıfır. Zaten olsa bile çevresi izin verecek bir çevre değil. Yani hep şey diye düşünüyor bu insan. Ya benim aklıma mantığıma göre şimdi çevrem onu sevmedi veya benim aileme uymaz ya da benim babamla zaten şöyle şöyle durumlar vardı annemin arasında. Hani hep bir mantık çalıştırıyor ve bu mantığı zaten aşkın devreye girmesini önlüyor. Böyle bir sırrı var bu insanın. Ve bu kişi o kadar uyanık birisi ki bunları saklıyor. Yani siz bu kişiyi görseniz dersiniz ki ya bu kişi hayatta rengin dersiniz. Mümkün değil. Bu adam veya bu kadın çevresinden etkilenmez. Öyle değil ama. Özellikle de çevresinde 5 kişi var çok dinlediğim. Bunlardan 2 tanesi erkek gibi veriyor. Ve bu kişilerden bir tanesi gerçekten onu yönetiyor, yönlendiriyor. Ya da onun dediklerine çok bakıyor, onun ağzının içine çok bakıyor bu insan. O yüzden dikkat edin bu kişiye. Böyle sırları var ama dediğim gibi şöyle de bir durum. Sanki hani bu insan çok keskin konuşmalı, size dürüst, hatta bazen acıtıcı derecede, incitici derecede dürüst geliyor. O yüzden diyorsunuz ki ya bu adam benden sır saklamaz, bu kadın benden sır saklamaz. Hayır, saklıyor. Çoğu şeyde aslında sakladığı çoğu şey çevresinde dönen, hatta sizinle ilgili dönen konuşmaları da saklıyor bence. Aranız bozulmasın diye ya da etkilendiğini anlamayın diye. Çünkü çok fazla mantık çalıştırıyor. Ve mantıken baktığı zaman çevresinde dönen konuşmaları size anlatsa çok sıkıntı çıkacak. Daha çok kendini, şöyle bir durumu var bu insanın. Hep kendini yalnız göstermeye çalışıyor. Bu çevre etkisi anlaşılmasın diye. Ve maddi telaşeleri var. Aslında bu insanın bir sırrı da şu. Çok varlıklı, çok güçlü göstermeye çalışıyor kendini. Gerçekten de maddi durumu iyi olabilir ama onun da bu dönemde, bu ekonomide normal olarak sıkıntıları var. Ve dengelenmeye gelmek istiyor aslında. Hayatında dengelenmek istiyor. Ve bunu yalnız kalıp yapmak istiyor. Ev ve aile hayatı. Şimdi bu insanın ayaklarının yere sağlam basmaya ihtiyacı var. Aslında o da çok merak ediyor. Mesela ev hayatı, düzgün bir aile hayatı. Çünkü bu insan sanırım çok düzgün bir aile ortamında büyümemiş. Babayla hep sorunlar yaşamış ya da babayla çakıştığı durumlar olmuş. Şu anda gerçekten şey diye düşünüyor. Acaba imkansız mı?
Çünkü hiç görmemiş. Düzgün bir aile, düzgün bir ev hayatı. Hatta sürekli yolculuk ediyor ya da sürekli ömrü yollarda geçiyor olabilir. Ve samimiyet, ya inanmıyor. Gerçekten bir insanın dürüst olabileceğine, onu gerçekten sevebileceğine, her şeyi çok fazla sorguluyor. Hani neredeyse size diyecek ki bana aşkını kanıtlamak için elini kes, kolunu kes. Gerçekten ben inanmıyorum, göreyim. Hani kendinden vazgeçer misin benim için? Neredeyse kolunuzu kesseniz inanmayacak yani. Çünkü burada ciddi de bir hani şöyle düşünüyor. İnsanlarda artık samimiyet eksik. Hani ben uzun zamandır işte görüyorum, gözlemliyorum, bakıyorum ve gittiğim her yerde şununla karşılaştım. İnsanlar samimi değiller. Yani böyle de bir algısı var size söylemediği. Evet, sizi de birazcık tehlikeli buluyor açıkçası. Ya da siz çok cazibeli, çekici geliyorsunuz ama bu onun için bir tehlike arz ediyor ona göre ve o bunu sır olarak saklıyor sizden. Çok fazla ruhuna dokunan insanlardan hoşlanmıyor. Bu sakladığı şeyler açığa çıksın istemiyor. Çünkü bu kişi çok kazıklanmış ya. Yani bunu öğrenirseniz sizin gözünüzde düşmek de istemiyor. Bu kişinin böyle de bir korkusu var. Yani bu kişinin kendi çevresi tarafından bu kadar değer verdiği insanlar tarafından kazıklandığını bilirseniz sanki ya siz de onu kazıklamaya kalkacaksınız diye korkuyor ya da yani hani gözünüzden düşmek, kötü algılanmak. Siz artık ona eskisi gibi bakmayacaksınız. Burada özellikle de bu insanın şöyle de bir durumu var. Sizinle ilgili uzun zamandır kararsız. Gitgelleri var, bir gidiyor bir geliyor. Kendine zaman tanıyor. Burada bir taşınma isteği de verdi. Sizden sır olarak saklıyor olabilir bunu. Bulunduğu yerden başka bir yere taşınmak istiyor. Hayatını değiştirmek istiyor bu kişi. Ama yine bununla da ilgili ya hani adım atıyor olmuyor ya kararsız. Ya nereye gideceğini bilmiyor belki. Nereye taşınsın bilemiyor. Ve burada bu insanın bakın sırlarının arasında aslında sizi korumak istediği için sizden çok hoşlandığını da saklıyor. Zaten bu kişide hep şey var. Birine aşık olsa ilk görüşte aşık olmuş bu arada size. Saklarmış. Çünkü kendinde aşkı değil başarıyı ön plana alırmış ve başarı oluşturmak için hayatta güç, başarı, zenginlik oluşturmak için aşkın geri plana atılması gerektiğine inanıyor. Mantıken onun için böyle.
Ve burada size olan duygularını da sır olarak sakladığını, belki kendine bile itiraf etmediğini söylüyor. Ve burada diyor ki geçmişte öyle insanlar için vakit harcamış ki yanlış kişiler, narsist bireyler ve onu kullanmışlar. Şu anda da sanırım borç tuzağına düşürmüşler. Yani maddi sıkıntıları var bu insanın. Belki evlenmiş, evlenirken, boşanırken hani insanlar nafaka ödüyor ya, nafaka ödemek durumunda mesela şu anda ya da yıllarca ödeyecek. Hani böyle durumlar yaşamış ve bunları sır olarak saklıyor sizden. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.